Herkese merhaba, günaydın. Konya Tarım Fuarı'ndayız. Herkesin merakla beklediği Hattat T dört bin yüz yirmi beş modelimiz ile çekime başlayacağız bugün. Hattat Traktör Fuar stand alanındayız. Evet, T dört bin yüz yirmi beş. Bu traktörün üzerinde üç nokta altı litre Fiat Powertrain yani Iveco bir motor mevcut. Bu motor dört yüz doksan Newton metre torkuna sahip. Şöyle teknik verilerini de incelediğimizde şurada en sonda görebiliyoruz. Emisyon seviyesi Stage beş, Faz beş, doksan kilowatt, yüz yirmi iki beygir ve bu, e, gücü iki bin üç yüz devirde sağlıyor. dört yüz doksan Newton metreyi bin dört yüz devirde sağlıyor. Daha detaylı incelediğimizde traktörümüzün üzerinde yirmi dört ileri yirmi dört geri bir, e, transmisyon mevcut. Elektro hidrolik ıslak tip. Hız kırk kilometre. Kuyruk mili ise beş yüz kırk, beş yüz kırk ekonomi yani yedi yüz elli devir bir kuyruk mili devri mevcut. Ön P T O opsiyonel olarak kullanılabiliyor. Ağırlık ve lastik seçeneklerinde aşağıda gördüğümüz üzere yaklaşık dört bin seksen dört bin sekiz yüz kilogram bir toplam yüksüz ağırlığı mevcut. Bu ilave ağırlıklarla beraber beş bin beş yüz kilograma kadar çıkabiliyor. Evet, şöyle traktörümüze baktığımızda gayet yakışıklı, güzel görünen ve piyasada bir yüksek beklenti uyandıran model olmuş. Gayet heybetli ve şık duruyor. Yeni bir kabin tasarımına sahip. Yeni ön kaput tasarımına sahip bir traktör. Şöyle arkasına doğru döndüğümüzde evet, yakıt tankımız yüz otuz litre. AdBlue tankı da hemen yanında. O da on altı litrelik bir AdBlue tankı mevcut.
Arkada sekiz adet bir hidrolik çıkış valfleri var. Çekimiz asansör ve çeki oku olmak üzere bir de sanırım burada piton çok çeki mevcut. beş bin beş yüz kilogramlık bir kaldırma kapasitesi var bunda. Çok yüksek bir kapasite bu. Aynı zamanda hidrolik ve pnömatik römork fren opsiyonları da bulunuyor. Evet, birçok yenilik var bu traktörümüzün üzerinde. Şöyle içine geçeceğiz şimdi. Evet. Traktörümüzün içi gayet geniş. Oldukça kullanışlı. Sağ tarafında mobil valf kolları. Burada hidrolik lift hassasiyet ayarlama butonları. Viteslerimiz gayet şık. Halatlı vites. Power shift'imiz burada. yirmi dört ileri yirmi dört geri olarak belirtmiştik traktörümüzün. El gazı, autolift kumanda kolumuz yan panelde, dört çarpı dört devreye alma ve partikül filtresi temizleme butonumuz. Teybimiz sağda, klima kontrol panelimiz solda. Gayet şık bir dizayna sahip sağ ve sola konumlandırılmış vaziyette. Evet, burada bir U S B girişimiz bulunuyor. <clears throat> Bu da bir kolaylık sağlamış bu traktör üzerinde bulunmasıyla. Burada bardaklıklarımız var. Kabin içini belirttiğim gibi gayet geniş. Power Shuttle kontrolümüz buradan sağlanıyor. Gayet güzel. Şık bir tasarım mevcut. Eski dört binlerdeki koltuk değiştirilmiş ve burada daha güzel, daha kullanışlı, ayağımızı etkilemeyen bir koltuk konumlandırılmış. Yani yan oturduğumuzda şöyle. Evet. Bakalım. Problem yok, gayet iyi.
Önde baktığımızda devir göstergemiz, devir saatimiz ise elektronik bir devir göstergesi. Aynı zamanda da içeride analog olarak hız ve devir göstergemiz mevcut. Bu da bir yenilik olarak eklenilmiş traktörün üzerine. Burada bir güneşliğimiz mevcut. Arka panellere, arka taraflara baktığımızda da gayet güzel gözüküyor. Evet. dört bin yüz yirmi beş modelimizden sonra Hattat'ın fuar alanında sergilemiş olduğu, stand alanında sergilemiş olduğu diğer altı adet modelimize geçeceğiz. Aynı zamanda Hattat traktörün belirtmiş olduğu gibi burada dört bin yüz yirmi beş, yüz on beş, yüz beş, doksan beş, dört bin seksen beş ve dört bin yetmiş beş modellerin tümü bulunuyor. Burada da birazdan biz dört bin yüz beş, dört bin seksen beş modellerimizi anlatacağız. Evet. Traktörümüzün hemen yanında T dört bin seksen beş modelimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi yeni ürün olarak sergileniyor. Evet, bu traktörümüz de gayet şık, gayet güzel. Ön tasarımı çok güzel gözüküyor. Bayağı ses getireceğe benziyor bu traktörümüz. Evet, az önce zaten teknik detaylarını incelemiştik. Ee, elli beş kilowatt yetmiş beş beygir ee, bir motor bulunuyor yine Fiat Power ve Iveco dediğimiz motor. Evet, bunda üç yüz yetmiş beş Newton metre bin dört yüz devirde sağlayan motorumuz var. yüz yirmi litre traktörün solunda bir yakıt tankı bulunuyor. Traktörümüzde AdBlue mevcut değil. elli altı kilowattın seksen beygirin altında kaldığı için. Kabin tasarımına baktığımızda, ön e, yüz dizaynına baktığımızda ise dört bin yüz yirmi beşte çok benzer tasarımlara sahip. Evet, şöyle. Traktörümüzün kaldırma kapasitesi üç bin kilogram. Burada bir E L C kumanda paneli var. Bu da yenilik. Bu da bir yeni tasarım. Yan tarafta düğmelerimiz mevcut. Çekimiz yine asansör ve çeki oku olmak üzere iki opsiyona sahip. Arkada altı adet Hidrolik çıkış valfleri konumlandırılmış. Pistonlu bir hidrolik kaldırma mekanizması var. Hattat'ın zaten hidrolik tarafında çok yüksek kaldırma kapasitesine sahip traktörleri mevcut. Lastiklerimiz dört yüz altmış seksen beş otuz. Evet. Gayet güzel. Gayet şık. Merakla bekleniyor bu traktörümüz, bu modelimiz. Ee, satışa da satış listesine zaten sunulmuş vaziyette. Ben beğendim. Gerçekten gayet kompakt, gayet güzel bir traktör. Evet, içeriye baktığımızda dört bin yüz yirmi beş ile benzer kabin dizaynı. Evet, içine oturduğumuzda çok güzel. Ön taraf gayet geniş alana sahip. Görüş alanında bir problem yok. Sol dikmelere baktığımızda evet, burada da aynı U S B girişlerimiz var. on iki ile on iki G bir transmisyona sahip bu traktör. Gördüğünüz gibi bunda da halatlı vites mevcut. Vites geçişlerine bakalım. Gayet güzel, başarılı. Evet. Harika. Burada bir elektrik prizimiz var. Altında çakmaklığımız mevcut. Yine partikül filtresi temizleme butonu. Teybimiz ve klima kontrol panelimiz ise yine sağ ve sola konumlandırılmış. Elektronik bir devir göstergesi. Evet, burada bir mekanik shuttle'ımız var. Bu dizayn eski dört binlere göre değiştirilmiş. Evet, incelediğimizde gayet güzel. Evet. Çok güzel. Evet. Yolcu koltuğuna da baktığımızda yine hiçbir şeyi etkilemeden gayet rahat oturulabilecek pozisyonda. Gayet şık, gayet güzel bir tasarıma mevcut traktör. Evet, şimdi yedi traktörümüzün üçüncü olan modelindeyiz. Bu modelimiz tekrar aynı tipte dört bin yüz beş üzerinden devam etmek istiyorum. Evet. Burada yine standın sol konumunda yükseğe alınmış yeni model olarak Hattat traktörün standında sergileniyor. Evet, bu traktörümüz de benzer ön kaput tasarımına sahip. Hattat traktör ön tarafa gayet çalışmış, gayet başarılı.
Egzoz, e, S C R, D O C ve D P F filtreleri traktörümüzün sağında, az önce dört bin yüz yirmi beşte, e, sağında S C R ve D P F vardı. Motorun altında ise, kaputun altında ise D P F filtresi bulunuyordu. Burada ise bu sağ tarafta komple bütün, e, egzoz sistemi bulunuyor. Motorun altında, motorun kaputun altında ise, e, herhangi bir S C R, D P F, D O C ünitesi yer almıyor. Evet. Bu modelimiz de gayet şık, gayet güzel. Kabin harika olmuş. Üste baktığımızda kabin tasarımı olarak Hattat bu işi başarmış. Gayet kullanışlı, gayet güzel bir kabin. Evet, bu traktörde yüz iki beygir bir F P T Fiat Power Iveco motor mevcut. Şöyle yakıt tankımız yüz yirmi litre, on altı litrede bir AdBlue tankı mevcut yine. Bu traktör seksen beygirin üzerinde olduğu için AdBlue kullanılması zorunlu. Ağırlıklara baktığımızda da kırk kilogram, e, on iki adet ağırlık kullanılmış burada. Gayet güzel. Evet. Tekrar teknik verilerine de baktığımızda dört yüz on beş Newton metre bir torku bin beş yüz devirde sağlıyor bu traktör. beş kırk beş kırk ekonomi ve ön P T O opsiyonel olarak mevcut. dört bin iki yüz elli kilogram net ağırlığa sahip. Kaldırma kapasitesi de dört bin beş yüz kilogram maksimum kaldırma kapasitesi. Yani gayet başarılı, gayet yeterli bir traktör olmuş. Arka ağırlıklar seksen kilogram. Evet, arkada yine çeki oku ve bir asansör çekiyle konumlandırılmış. Yine kaldırma pistonlu hidrolik sistemle sağlanıyor. sekiz adet mobil valve çıkışı var. Hidrolik bir orta kol sahip. Kancalı askı sistemine sahip. Yanında gene kaldırma, indirme ve P T O başlatma butonlarımız mevcut. Bu da bizim çiftçimizin işini gayet kolaylaştıran bir iş olmuş. Evet, traktörümüzün içine de bindiğimizde tekrardan Aynı tipte, aynı görselle bir kabinimiz var. Evet, elektronik bir göstergemiz yine analog olarak hız ve burada devir de gösteriliyor. Shuttle'a baktığımızda evet, bu shuttle değiştirilmiş ve dört bin seksen beşteki gibi gayet çok rahat, çok güzel bir shuttle mekanizması olmuş. Hattat bu işi başarmış. Evet. Viteslerimiz yine halatlı. Gayet çok güzel, harika. Bunu hissedebiliyorsunuz. Çok yumuşak, çok güzel bir vites geçişine sahip. Partikül filtre butonumuz, dört çarpı dört bağlama, kuyruk mili, devreye alma, diferansiyel kilidini açma butonumuz var sağ panelimizde. Evet, burada U S B çıkışımız, hava saatimiz, yine bardaklıklarımız, yolcu koltuğumuz mevcut burada. P T O kumanda kolu solumuzda. Burada beş yüz kırk beş yüz kırk ekonomi yedi yüz elli devir. Burada bir O B D soketimiz var traktörde. Evet, bu kabinleri gerçekten çok beğendim. Bu kabin, e, kullanışlı, görüş açısı oldukça yüksek. Yani ferahlık veriyor içeride insana. Gayet başarılı, gayet güzel olmuş. Hattat'ı tebrik ederim. Evet. Dördüncü modelimize geçelim. Bu modelimiz artık kabinli traktörümüz kalmadı Hattat'ın Stage beşlerinde. Evet. Burada baktığımızda C üç bin seksen beş modelimiz bulunuyor. Yine yeni ürün olarak sergilenmiş. Bursa Fuarı'nda ön taraf, ön kaput, e, eski dizayn olarak getirilmişti. Burada yeni bir, e, ön kaput dizaynı mevcut. Aynı dört bin yüz beş, yüz yirmi beş ve seksen beşte gözüken tasarıma ile aynı. Aynı tasarım mevcut. Aynı tasarım kullanılmış. Evet, traktörümüz de AdBlue mevcut değil. Yine F P T Fiat Power motor mevcut ve bunun biraz incelediğimizde detaylarını üç yüz yetmiş beş Newton metre torka bin dört yüz devirde sağlıyor. elli beş kilowatt, yetmiş beş beygir bir traktör. beş yüz kırk beş yüz kırk ekonomi, yedi yüz elli devir bir kuyruk mili opsiyonu bulunuyor. on iki ileri, on iki geri transmisyon mevcut bu traktörümüzde. Az önce dört bin yüz yirmi beşte söylemeyi unuttum. yirmi dört yirmi dört bir transmisyon mevcut bu traktörümüzün üzerinde. Evet. Şöyle traktörün sağında dizel partikül filtresi ve dizel oksidasyon filtresi bulunuyor.
Hattat bu transmisyon zaten daha önceden kullanılıyordu ve kendini kanıtlamış bir transmisyonla, kendini kanıtlamış bir motor ile bunu birleştirerek tam anlamıyla dört dörtlük bir traktör yapmış. Çeki okuna, asansör çekiye de baktığımızda gayet kullanışlı, gayet yeterli. dört adet e, çıkış valfi mevcut. Hidrolik çıkış valfi. Yine üç bin kilogramlık bir kaldırma kapasitesi var bu traktörde. Gayet yüksek, gayet yeterli. Takım sandığı arkada. Evet. Traktörümüzün içine bakacak olursak şöyle üzerine bindiğimizde, evet, elektronik bir gösterge. Yine ileri geri şatılımız solda. Viteslerimiz burada. Evet, vites geçişlerimize bakalım. Gayet güzel, gayet yeterli. Hidrolik kumanda kollarımız. Burada da P T O levyemiz bulunuyor. Evet. Gayet güzel bir traktör olmuş. Geçelim bakalım B üç bin seksen beş modelimize. Bu başka traktörümüz. Yine bunu Bursa'da sergilenmişti bu traktörümüz Bursa fuarında. Burada yine yeni yüzü değiştirilerek ön kaput tasarımı Stage beş olarak son haliyle burada sergilenmiş oluyor. Evet, bu traktörümüz de yetmiş beş beygir, elli beş kilowatt bir F P T Fiat Power Iveco motor kullanılmış. iki bin üç yüz devirde bu gücü sağlıyor. üç yüz yetmiş beş Newton metrede bir, e, torku mevcut bin dört yüz devirde. Gene üç bin kilogram kaldırma kapasitesi, on iki ileri on iki geri, A Z M hızı da otuz yedi kilometre saatte belirtilmiş. Ağırlıklarına baktığımızda yirmi iki kilogram sekiz adetlik bir ağırlık kullanılmış. Dizel partikül filtresi, dizel oksidasyon filtresi yine traktörün sağında. Pistonlu bir ön roll bar indirip kaldırma mevcut. Arka lastiklerimiz üç yüz seksen seksen beş yirmi dört. Arkaya geçtiğimizde bir çeki oku ve asansör çeki mevcut. Yine hidrolik kaldırıp indirme pistonlarımız gayet kuvvetli, gayet güçlü bir tasarım mevcut. mevcut. Hidrolik çıkış valflerimiz dört adet.
Evet, gayet güzel. Gayet yeterli. İçine baktığımızda da yine C üç bin seksen beş Compact ile aynı bir devir göstergesi kullanılmış. Yine P T O levyesi ve el freni traktörün solunda, hidrolik kaldırıp indirme kumanda kollarımız sağında, ana vitesler sağda, shuttle levyemiz de traktörün solunda, sürücünün solunda yer alıyor. Evet, bunda yakıt tankımız sol tarafta ve yetmiş litrelik bir yakıt tankı bulunuyor. Traktörde AdBlue mevcut değil. Evet, iki yüz seksen Gold modelimiz, eksi klasik olan modelimiz yeni ürün olarak sergilenmiş durumda. yetmiş beş beygir, elli beş kilowatt, üç bin seksen beş ile aynı motor seçeneği de klasik kaput altında, klasik kaporta altında, sevilen kaporta altında sergilenmiş, çiftçiliğe sunulmuş vaziyette. Evet. Yine yüksek torklu bir Fiat Power Iveco motor kullanılıyor. Hattat'ın tüm modellerine tercih etmiş olduğu bu motor F yirmi sekiz olarak adlandırılan iki nokta sekiz litre ve tüm traktörleri dört silindir artık Hattat'ın. üç silindir bir motor mevcut değil. Bu, e, Stage beş motorlar yakıt ekonomisinde çok büyük katkı sağlıyor. Aynı zamanda da çevremize çok duyarlı bir motor. Avrupa'da ve Türkiye'de, ülkemizde de zaten bir bir iki bin yirmi üç tarihi itibariyle Stage beş yani faz beş motor kullanılması zorunlu olmuştur. Artık piyasaya sunulacak olan tüm traktörler Stage beş emisyon seviyesine sahip olmak zorundadır. E, traktörümüz sağında dizel partikül filtresi bulunuyor ve D O C dediğimiz dizel oksidasyon filtresi. İçerisini yine incelediğimizde bir elektronik gösterge, hız ve devir saati de analog olarak da gösterilmiş. Ortada hızlı elektronik olarak da sunuluyor. Kaldırma, hidrolik kaldırma kumanda kolları sağda. Ana viteslerimiz traktörün sağında. Yine P T O levyemiz ve ileri geri shuttle'ımız solunda. B üç bin seksen beş ile iç özellikleri bu traktörümüzün aynı. Arkada yine aynı bir asansör çeki ve çeki oku kullanılmış. dört adet çıkış valfi mevcut. üç bin kilogram kaldırma kapasitesi. Ağırlık opsiyonları da sekiz çarpı yirmi iki adet ön. Arka tarafta da yine otuz kilogramlık iki adet ağırlık mevcut. Lastiklerimiz üç yüz seksen seksen beş yirmi dört aynı B üç bin seksen beş bahçe modelimiz ile.
Ön roll bar yine pistonlu, piston destekli. Takım sandığımız sağda. Gayet güzel, klasik, eski bir kaputun altında hala Hattat bunu devam ettiriyor ve gerçekten de çok beğeniliyor bu traktörümüz. Çiftçilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Ben beğendim. Evet. Evet, iki yüz kırk Gold modelimiz. Bu modelimiz de eskilerden beri gelen iki yüz kırk adıyla Hattat'ın yeni dizaynıyla birleştirilerek Stage beş son emisyon seviyesiyle çiftçilerimize sunuluyor. altı adet yirmi kilogramlık ağırlık kullanılmış. Evet, bir kompakt modelimiz bu. seksen kilogramlık yakıt tankı mevcut. Biraz motor verilerini incelediğimizde otuz yedi kilowatt elli beygirlik bir motor var. Eski iki yüz kırklar da zaten elli beygirdi. iki yüz on Newton metre bir motor torkuna sahip bin dört yüz devirde. on iki ileri on iki geri traktörde transmisyon bulunuyor. Kuyruk mili devri beş yüz kırk, beş yüz kırk ekonomi ve bu traktörde artık turbo var arkadaşlar. Traktör turbolu olarak sunulmaya başlanıyor. Eskiden iki yüz kırklar üç silindirdi. Artık dört silindir turbolu bir motor ile bu piyasaya sunuluyor. Gerçekten güzel. Bu, e, yüzde on beşlere varan bir, yüzde yirmilere varan bir yakıt tasarrufu sağlıyor bu traktörde. Evet, içine baktığımızda C üç bin seksen beş ile aynı dizaynlara sahip. on iki ileri on iki geri. Sağ tarafta ana vites kumanda kolları, hidrolik kaldırma kolları sağda, dört çarpı dört mekanik. Diğer traktörlerimizde düğmeliydi. Evet, el freni ve P T O levyesi solda. Yine elektronik bir hız göstergesi bulunuyor. El gazı direksiyonun sağında. Evet, elektronik bir el gazı, ayak gazı da burada. Arka lastiklerimiz üç yüz kırk seksen beş yirmi sekiz. Yine ağırlıklar kırk beş kilogramlık bir ağırlık bağlanarak traktörümüzün üzerinde sunulmuş. dört adet çıkış valfi bulunuyor. Bir adet çeki okumuz var. Bunda asansör çeki mevcut değil. Evet, gene pistonlu bir hidrolik destekli kaldırma mevcut. Gayet güzel. iki yüz kırk için bu yenilikler çok fazla. Gayet şık, gayet olumlu. Evet, Hattat traktörün tüm modellerini Konya Tarım Fuarı'nda incelemiş olduk. Gayet güzel. Tüm yeniliklere yer verilerek tüm emisyon seviyesiyle çiftçilere sunulmuş. Hattat traktörü ve ekibini tebrik ediyorum. Çiftçilerimize tüm modellerimizin hayırlı olmasını diliyorum.
Herkese iyi günler. Görüşmek dileğiyle.